Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir motosiklet videosu daha çekeceğiz. Bu videomuzda motosikletimizin karbüratörüyle biraz oynama yapacağız ve performans artışını beraber gözlemleyeceğiz. Öncelikle koltuğumuzu açıyoruz. Ardından uygun anahtarla vidalarımızı yerlerinden söküyoruz. Koltuğumuzu söktük. Şimdi gördüğünüz üzere karbüratörümüz burada. Karbüratörümüzü özellikle şunu söylemek istiyorum. Motorunuz sıcaksa kesinlikle bu işlemi yapmaya çalışmayın. Başınıza bela alırsınız. Hani bir şekilde yapabilirsiniz ama sizi çok uğraştırır. Bunun içindeki vakum denilen parça sıcakta genleşme yapıyor ve genleştiği zaman da yerine gerçekten çok zor bir şekilde oturuyor. Eğer sıcakken söktüyseniz bunu bir zirai ilaç yardımıyla yapıştırarak giderebilirsiniz. Yerine oturtturabilirsiniz. Zirai ilaçtan kasıt mesela teker yapıştırıcılar olur. Bali olabilir. Benzer türdeki yapıştırıcılarla işinizi halledebilirsiniz. Ve şimdi gördüğünüz üzere iki tane vidamız var burada. Biri burada, diğeri şurada. Bu iki vidalarımızı söküyoruz. Evet, vidalarımızı çıkarttık ve üst kapağımızı şöyle şu şekilde alıp yere şöyle arkası gelecek şekilde koymamız lazım. Çünkü iç pislenirse sorun yaratabilir. Ardından gördüğünüz baskı yayını da alıyoruz. Bunu da temiz bir yere koymamız önemli. Ve işte motorumuzun diyaframı. Bunu şu şekilde biraz zorlarsanız gelecektir. Gördüğünüz üzere. Yapacağımız işlem şu iğne ile alakalı. Bu iğnemizi, yani gaz pistonumuzun şu iğnesini biraz daha kısaltacağız. Bundan sonra işimiz biraz daha kolay. Yapmamız gereken gaz pistonumuzu şöyle içinde gördüğünüz şu vidayı tornavida yardımıyla çıkartıp, tabi fazla zorlamamaya dikkat edin. Çünkü eğer baş kötü olursa daha çıkartamayabilirsiniz ve yeni bir gaz pistonu şu anda 100-150 civarı bir şey.
Gördüğünüz gibi şu parçamız ve vidamız geldi. Ardından gaz pistonumuz da geldi. İğnemiz. Şimdi burada gördüğünüz üzere şöyle bir segman var. Bu segmanımızı masanın üzerine koyup düz kısmı masaya gelecek şekilde, hatta şöyle göstereyim sizlere. Penseyi masa olarak kabul edersek bunu bu şekilde bastırdığımızda gördüğünüz gibi segmanımız çıktı. Bunun altında bir küçük bir contamız olacak. Bu contayı kaybetmemeye özen göstersin. Şimdi yapmamız gereken işlem şu. Burada gördüğünüz üzere 5 tane çentik var. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 çentiğin ortancası, yani alttan 1, 2, üçüncüsü <clears throat> şehir içi kullanım için ayarlanmış bir yerdir. Oyuktur yani. Motorunuzun biraz daha performanstan düşmesi ve yakıt tasarrufuna yönelik hareket etmesini sağlamaktadır. Bunun biraz bir altındaki performans, yani spor modudur. Motorunuzun biraz daha performansa odaklı, yakıt sarfiyatını biraz daha artırıp performansa odaklı çalışmasını sağlar. En alttaki de tam performans sağlar size. Motorunuzun tam performansını en alttaki çentiğe getirince anlarsınız. Ama yakıt sarfiyatı bayağı bir fazla olacaktır. Şimdi yapmamız gereken işlem, çıkarttığımız zaman bu segmanımız ve contamız şöyle 1, 2 ve 3. boşluktadır. 3. boşluğun bir altına alacağız. Yani benim için bir altı ideal olacaktır. Daha altı yakıt tüketimi tarafından fazla olacağından gerek duymuyorum. Ve öncelikle contamızı şöyle geçiriyoruz. Ardından segmanımızı alıp şöyle pense yardımıyla Alttan ikinci boşluğa takıyoruz. Şöyle alttan ikinci boşluğa takıyoruz. Ve bastırınca zaten kendiliğinden geçiyor. Contamızı da tam dibine taktıktan sonra, geçirdikten sonra geri gaz pistonumuzun yerine takıyoruz. Gaz pistonumuzun yeri şöyle göstermek gerekirse ortadaki büyük deliktir. Etrafında küçük bir oyuk var. İşte ortadaki oyuğumuz gaz pistonunun yeridir. Gaz pistonumuzu yerine takıyoruz. Gördüğünüz üzere yerine oturdu. Ardından gaz pistonumuzu tutacak olan parçaya geldi sıra. Bu parçamız gaz pistonunu yerinde tutacak. Bunu tornavida ile yerine oturtacağız. Evet. Şöyle bir görüntü alması lazım. Ardından vidamızı yerine takıyoruz. Vidayı takarken tornavidanızın ucu eğer mıknatıslıysa size çok yardım olacaktır. Mıknatıslıysa da bir şekilde karga burnuyla falan yerine oturtmaya çalışın. Olmazsa da zaten büyük ihtimalle şöyle tornavidanın ucuyla yerine oturtturabiliriz. Evet, vidamızı da sıktık. Şöyle ve pistonumuzda hiçbir oynama yok. Biraz sadece dönme payı vardır. O da sıkıntı değil, zaten dönmesi gerekir. Sıkışmaması lazım yani. Şimdi bunu yerine takmaya sıra geldi. Takmadan önce eğer elinizde buraya hava basma gibi bir şansınız varsa veya temizleyebileceğiniz temiz bir bez varsa temizleyip yerine takmanız daha iyi olacaktır. Evet, motosikletimizin karbüratörüne geliyoruz. Ve pistonumuzu, gaz pistonumuzu yerine şu şekilde takıyoruz. Bunu zorlamamamız lazım. Zaten o kendiliğinden yerini bulup oturacaktır. Gördüğünüz üzere motorumuz soğuk olduğu için yerine direkt oturdu. Motorunuz sıcakken kesinlikle bunu sökmeyle uğraşmayın. Çünkü başınıza bela alırsınız. Ve yerine yani zirai ilaçla kullansanız kolay kolayına yapıştıramazsınız, tutturamazsınız. Ayrıyeten bu parçayı hani içine daha rahat girip çıkması açısından yağlamaya falan çalışmayın. Yani hiçbir anlamı yok yağlamanın. Daha tam tersine motorunuzun performansı artıracakken düşürebilirsiniz.
Bu yüzden bu riske hiç girmeyin. Ardından bunu yerine oturttuktan sonra şu şekilde şurada gördüğünüz oyuya şu lastik kısmı gelecek, conta kısmı. Tam oturduğuna emin olduktan sonra üzerine yayını ve kapağını çıkarttığımız şekilde geri takacağız. Öncelikle yayımızı yerine oturtuyoruz. Ve yayın ortası şöyle gördüğünüz üzere tam buraya oturacak şekilde yerine takıyoruz. Tabii ben şu an bir elimle kamerayı tuttuğum için vidalamayı gösteremeyeceğim. Vidalamada bir şey yok zaten. Yerine oturtup vidalayacağız. Gördüğünüz üzere karbüratörümüzü topladık. Geri kalanı zaten basit. Videonun başına gördüğünüz gibi koltuğu yerine takacağız. Şimdi bir deneme amaçlı marşımıza basıyoruz. Kontağımızı çevirip gördüğünüz üzere motorumuz sağlıklı bir şekilde çalışmakta. Diğer videomuzda hava ayarı ve rolanti ile alakalı bir video çekeceğiz. Çünkü bu işlemden sonra rolanti ve hava ayarı yapmak şart. Motorumuzun eski yakıt sarfiyatı aynı olmadığından hava karışımının da artması lazım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoların devamı için like ve farklı video düşünceleri ve fikirleriniz için yoruma yazmayı unutmayın.